Şimdi asıl konumuza gelelim. Soru şu. Biz bunu yapabilecek miyiz?
Yapabilecek miyiz? Siz inanıyor musunuz? Milli Muharip
Soru o kadar ürkerek soruluyor ki, çünkü bugüne kadar Türkiye'nin böyle bir şey yaptığı görünmemiş. Yani bir uçak hayal edin, beşinci nesil bir savaş uçağı ve tam on bin parçadan oluşuyor. Ve yapmış olan, kullanan tek devlet Amerika. F yirmi iki Raptor. Siz bu adamları geçiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben senin F yirmi iki Raptor'ından daha iyisini yapabilecek kabiliyete sahibim. Bekle ve gör. Bunun için Sayın İsmail Demir gülerek cevap veriyor. Tabii ki yapacağız. Bu soruyu kabul bile etmiyoruz diyor. Bunlar ufak işler. Mühendislerimiz daha da büyüklerini yaptı ve yapıyor dedi. Size İDEF fuarlarını anlatırken bir kelime kullanmıştık. Biz fuar kapısından içeriye girene kadar bazı konularda tereddütteydik. Bize bu bilgiler veriliyor, anlatıyoruz ama ya acaba bir eksik olabilir mi? Ne zaman ki o kapıdan içeriye girdik, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eşsiz kudretini bir anda hissediyorsunuz. Çünkü böyle bir şey yok. Ve böyle bir şey imkansız. Bu kadar kısa zamanda organize olup dünyaya kafa tutacak ürünleri patır patır yapmanız ve hepsi dünyada yapılmışından da daha kaliteli olması sizi bir anda alıp başka bir yere götürüyor. Şunu da belirtelim. Dün akşamki yayında Sayın İsmail Demir'in söylediği bir husus çok önemli. Biz zaten Milli Muharip Uçağı yapıyoruz ve iki bin yirmi üçte hangardan çıkacak. Ama en önemlisi şu anda dünyada sır olarak saklanan bir teknoloji var. O nedir? Radarda ve daha birçok alanda görünmezlik teknolojisi. Ama biz bunu alt yüklenicilerimizle ve tüm firmalarımızla paylaştığımızda bunu hemen yapabilen bir firmamız oluyor. Yani biz teknolojide bu boyuta geldik diyor. Bakın bu hafife alınacak bir husus değil. Şöyle anlatacak olursak, Türk İHA ve SİHA'ları sınır ötemizde, hava sahası kapalı olan bölgelere bile girip harekat düzenleyebiliyor. Hatta dünyanın en gelişmiş hava savunma sistemleri bile görmüyor. Bir tık öteye geçelim. Uydudan dahi göremiyorlar. S üç yüz ve S dört yüz zaten göremiyor. Bunun da en güzel kanıtı, eğer SİHA'ları en ufak bir biçimde havadayken radarda yakalayabilselerdi, emin olun ki Türkiye'yi dünyaya reklam edebilmek için düşürmeye kalkacaklardı. Ve bunu yaparak da size geri adım attıracaklardı. Demek ki koca koca süper güçler Amerika'dan Avrupa'sına varıncaya kadar hiçbiri, hiçbir teknolojiyle Türk SİHA'larını bugüne kadar radardan, hava savunma sistemlerinden ve uydularından göremediler. Bu sadece görünmezlik kısmı. Bu bile başlı başına korkunç bir olay. Ve bunu başarıyorsunuz. İşte bu korkunç teknoloji Sayın İsmail Demir'in anlattığına da göre Milli Muharip Uçağa da entegre edilecek. Düşünebiliyor musunuz?